Bugün Nevşehir'in e, Avanos ilçesi Ayhanlar köyündeyiz. Geçen sene de gelmiştik. E, buraya yıllar sonra ilk defa bir cemevi yapılmış. E, Aleviler özüne dönüyor daha doğrusu. E, burası e, Avanos ilçesinde tek Alevi kalmış tek köy.
Tek köy.
E, ve yanımızda çok kıymetli hocamız var. Öğretmenlik yapmış, emekli olmuş. E, şimdi bu köyü soracağız. E, önce hocam sizi tanıyalım.
Ben emekli öğretmenim. bin dokuz yüz altmış dokuzda göreve başladım. yirmi yedi yıl görev yaptım. Erken emekli oldum. Çünkü erken emekli olan diri kalır.
Evet, öğretmenliğiniz neredeydi?
Biz de diri.
Hangi bölgeler?
Nevşehir bölgesinden bir yere gitmedim.
Ha, iyi.
Nevşehir'in köylerinde, kasabalarında öğretmenlik yaptım.
Hı hı. Hı hı.
En sonunda kendi köyümüzde de dokuz yıl yaptım.
Hı hı.
Ee, çok güzel yetişmiş öğrencilerim var.
Evet.
Hepsinden hiçbir saygısızlık görmedim.
Evet.
Hepsi halen daha sayarlar, evlenmiş, barklanmış olmalarına rağmen hiçbir zaman saygısızlıklarını görmedim.
Peki bugünkü eğitim sistemini nasıl görüyorsunuz? Burada hemen yanı başınızda da, da okul var.
Bugünkü en, en acı bir şey, bugünkü eğitim sistemi Orta Çağ eğitim sisteminin ta kendisi. Bizim zamanımızda buradan iyiydi. Biz şu anda Türkiye Orta Çağ eğitim şeyini yaşıyor, sistemini yaşıyor. Çünkü eğitimi içine, affedersin, ayran suyunu döktüler köküne. Bu durumlarda eğitimin, bir milleti yok etmek istiyorsan eğitimine el atacaksın, var etmek istiyorsan yine eğitimine atacaksın. Maalesef eğitimine el attılar. Bizim
Eğitimler din ağırlıklı mı oluyor hocam? Siz daha iyi bilirsiniz bunu.
bu, burada din ağırlıklı şu anda yalnız bizim burada biraz az ama bu Avanos yöresinde bizim Avanos'umuz gene biraz daha daha e, demokrat olan yerdir ama yine de burada o bizim zamanımızdaki eğitim sistemini yok. Burada hatta bizim burada din öğretmeni bir halkın şeyiyle Kendi değeriyle biraz ters düştü. Biz de geldik, müdahale ettik. Ondan bu tarafa bizim halkımızın özel bir yapısı vardır.
Evet.
Pek e, din ağırlıklı bir eğitimi istemez yani.
Evet.
Köyümüz istemez ama şeyin e, bazı politikacılar korku muhtar olsun burada, diğer şeyler olsun.
Evet.
Bazı politikacılar e, dine ağırlık vermiş gibi yaparlar. Aslında olmaz.
Bazı politikacılar buraya bayağı bir ağırlık vermiş ki iki tane Alevi köyünde cami var e, hocam.
Ha, cami
E, girer girmez e, bir Alevi köyünde ezanla e, karşılanmak bir Alevi olarak e, bir baskı yapılmış e, hissediyor insan zaten.
şimdi evet bak evvelden bizim burada şahıslar yaptırdı orada minareyi.
Evet.
Hatta bu minarenin de olması biliyorsunuz Alevi kültüründe bu e, Aleviler böyle dine karşı falan değiller ama bu bir nevi şeriatın ta kendisi.
Evet.
Onun sembolüdür.
Neden iki tane cami var ve bu de, köyün halkı camiye gidiyor mu, namaz kılıyor mu?
Gitmezler. Camide işleri olmaz bunlar. Bu bir çevre baskısından dolayı burada kurulmuştur. Ama şimdi halen onu ezanı sık sık okutmalarının sebebi halkı acaba sünnileştirir miyiz?
Evet.
İstediğimiz kıvama getirebilir miyiz? Çok denediler, olmadı, yine olmaz. elli kere de her gün de zaten her vakitte şey var. Şimdi bu seneye gelene kadar yoktu bu. Bu sene biraz daha hızlandı.
Çünkü cemevi yapıldı, onlara bir korku mu saldı diyorsunuz?
Cemevi onların e, korkusudur. Çünkü neden desem bizim halkımızda potansiyel vardı. Bu potansiyeli faaliyete geçirmek için cemevi buraya bir ilaç oldu. Yani yine vardı da bizim halkımızda potansiyel var. Camiye gittiyse yavaş yavaş bizim mesela şeyimizde örnek olarak söylersem cenaze erkanımız burada çoğu burada yavaş yavaş Alevi kültürüne göre kaldırılmaya başlandı.
Peki cemevi yokken e, bu köyün halkı şeyi cenaze erkanı nerede yapıyordu?
Cenazeyi, cenazenin yanında musalla taşı var.
Hı hı.
Orada e, şeriatın öngördüğü şekilde kaldırılıyordu.
Ama gene de camiye gitmiyorlardı değil mi?
Yine de camiye gitmiyorlardı. Hiç camiye gitmiş yok. Bir bayramlarda Yine gidilir. Yalnız o da bayramlaşmak için gidilir.
Hı hı.
Halkına bayramlaşmak için. En çok Kurban Bayramı'nda daha çok şey olur, halk olur.
Hı hı.
Diğer Ramazan bayramına halkımız soğuktur yani.
Evet. Şimdi burada iki tane imam hiç çalışmadan maaş alıyor değil mi?
Hiç çalışmıyorlar. Hiç çalışmıyor.
Ve bunlar en iyi Müslüman.
E, işte bunların Müslümanlığı bu. Hatta e, Nevşehir'den okunuyor, burada millet dinliyor. Kendileri de okumuyor.
Ezan bile okumuyorlar desem.
Ezan bile okumuyorlar. Ezan, buradaki imamlar ezan bile okumuyor. Ezanı da Nevşehir'den okunuyor. Avanos'tan da değil, Nevşehir'de buraya bağladılar. Ee, şey olaraktan beş vakit okur. Okurlar ama e, halkımız olarak camide pek e, ne teravih zamanı ne beş vakitte cemaat bulunmaz. Namaz kılınmaz.
Peki, e, cemevi e, buraya hakikaten bir e, insanların e, geçmişini, özünü e, hatırlatmak için büyük bir e, e, me- mekan olmuş.
Ne güzel oldu, ne güzel oldu. Burada emekleri, burada emekleri geçenlerin, burada hizmette bulunanların, bunu halkımızı öze getirmelerin, hatta zaman zaman da şu oluyordu. Ana da söylüyorlardı emekli olarak kendi arkadaşlarım. Lan nasıl Alevisiniz, bir cemeviniz yok diyordu.
Hı hı.
Bu da bizim için çok ağır oluyordu. Çok şükür bundan kurtulduk. Bir cemevimiz var. Halkımız buna yatkın. Diğer şeyler zaman yemeklerimiz burada yenir. Yedi isteyen cenazesini burada bizim şeyimiz var. E, cenaze yıkama yerimiz var, morkumuz var.
Mor.
Orada kalır, orada yıkanır, orada kaldırırız. Ee, ilk zamanlar biraz e, tuhaf geldi ya. Sonra sonra alıştılar.
Hı.
İlk zamanları böyle ilk Alevi kurallarının uygulanmasında bizim buraya şimdi bize kadrolu, yani bu cenazeden işten anlayan, bundan daha ileri giden bize bir bilgili dede lazım.
Dede lazım.
Bizim Turan'ımız bunu yapıyor da o da diyor ki bu babalığın altına girmek istemiyor.
Hı hı.
Bu çok etraflı, azıcık bilgiyle bu olmaz.
Hı hı.
Ee, burada daha kadrolu bir şey olsun. Buraya gelen dedemizle biz konuştuk da dedi ki ben bugün gelirim, yarın gelirim, gelemem. Siz kendi içinizden dedenizi yetiştirin dedi. Ve maksat dedi bu Alevi köyü özünüze dönmek istiyorsunuz. Bundan sonra dedi öyle kaldırın dedi. Kendi içinizden çıkarın dedi.
Peki Nev, Nevşehir'in hemen e, Hacı Bektaş ilçesinde e, M H P cemevi yaptırdı.
Evet.
Bunu ne söylemek istersin?
M H P yıllardır e, bu inanca, insanlara, Alevilere özellikle kurt işaretiyle, bayraklarıyla e, katletmeye gitmez miydi?
Alevilere en, en büyük darbeyi ben yedim. Ben Kozak'ta öğretmenlik yaparken M H P'liler ben öldü diye attılar, dövdüler ya. Demetlerdim onun için. Çok sıkıntıcı M H P'nin yaptığı, M H P'nin Bahçeli katliamını unutmadık biz. Ankara'da yedi tipli işçimizi öldürdüğünü unutmadık. Onu M H P bunu bir oy amaçlı yapıyor. M H P'nin kendisinde egemenliği olsaydı yani sözünde dururdu.
Bunların bu yolu e, yani benimsediği için değil de Alevilerin güçlendiği için e, yanlarına mı çekmeye çalışıyorlar?
Alevilerde Türklük ön planda gelir. Onun için onlar da güya Türklüğü sevmiş gibi oluyorlar. Alevili oradan Atatürk'ü tutarsak şeyleri yanımıza alırız dediler.
Kullanıyorlar.
Ben Turgutlu'da öğretmenlik yaptığımda orada eee, şeyler vardı. Ocaklar vardı. Çepnidere'de, orada Turgutlu'da. Oranın Alevilerinin çoğu M H P'liydi. En acı taraf buydu işte. Onlardan sorduğum zaman niye olur? Vallahi çocuklarımızı işe getirmek için M H P'li olmak mecburiyetindeyiz dediler yani. Bana böyle bilgi de verdiler. Çepnidere'de oldu bu. Çepnidere'ye gittik. Orada Çepnidere Alevidir. Ondan sonra o şey var. Ee, İzmir'in, e, o İzmir'e bağlı Kemal Paşa. Kemal Paşa'nın da bir kısmı Boşnaklar ve biz çok da Alevi, oranın Alevileri daha sağlam. Buradan bizim buradan daha bilgili, daha iyi okumuş, daha kültürlü, oranın Alevileri daha sıkı sarıl, ya çok ezildiklerinden çok, e, bizim buraya pek şey görmedi, baskı görmedi, zulüm görmedi, haşır neşir oldu.
Zulüm görmedikleri için, evet.
Zulüm görmediği için bura, e, halkımız buranın şeyini bilir.
Ama ben bunu yaşadım diyorsun birebir bir öğretmen olarak.
Evet, ben bunu yaşadım ama benim köyümde dört dörtlük Alevi kurallarını işliyor, sürdürüyor diyemem. Açık ben net söyleyeyim. Ya, Alevilik yolu öyle incedir ki ya insanı kamile eriştirmenin yoludur. Vahdet-i vücutun ta kendisidir. Gerçeği anlar, anlarsak, gerçeği icap ede de gerçeği bilirsek biz, Alevi kültüründe insan sevgisi ön plana gelir.
Kıblesi insandır, Kabe'si insandır, yaratılışı insandır. İnsan Tanrı'yı kendisinde bulsun.
Peki hocam. Şimdi yanı başınızda e, okul, okulun açık olmasına da sevindik tabii ki. Çoğu köylerde okullar kapalı. E, burada kaç tane öğretmen var ve e, öğretmenlerinden öğrenciler memnun mu? Hiç siz burada bir öğretmen olarak mutlaka sorguluyorsunuzdur.
He, sorguladık, sorguladık. Öğretmenlerin memnun olanlar da var, memnun olmayan da var. Ama benim kafama göre burada benim düşüncemde öğretmen yok. Benim düşüncemde halkının seviyesine inerek sosyalist düşüncede öğretmen olsa okulun vaziyeti böyle olmaz. Kendi çalışır, kendi.
Kaç, ka- kaç tür türbanlı var burada öğretmen olarak?
Buyurun.
Türbanlı öğretmen var mı burada?
Var. Maalesef var. Bizim zamanımızda türban giyenler ayıplardık. Atatürk'ün
Kılık kıyafet devrim vardı tabii.
e, Atatürk'ün düşüncesinde, Atatürk'ün kültüründe, Atatürk'ün Türk kadınına verdiği diye bir öğretmen kavrayamıyorsa ben bu öğretmeni ne yapayım? Neye yarar bu öğretmenim? Burada öğretmenimiz var, ilkokulumuzda var, ortaokulumuzda var. Yani bu çevre köylere büyük bir nimet bu. Ama bunu yeteri kadar kullanıyor musunuz da kullanamıyor. Halkımız şu anda geçim derdine düştü. Çocuklarıyla bile dahi ilgilenemiyor. E, ilgilenemiyor. İlgilense zaten başta öğretmenden, akşam öğretmeninden bir şeyler sorsa etse, yani halkımız kültürel yönden iyi de halkımız ilgisiz. Yani yalnız çocuklarını harçlığından keser, yemez, yedirir, çocuğunu okutur.
Evet.
Ama öğretmen okuduyor mu okumuyor mu sorgulamaz.
O zaman çocukların da e, böyle kendi özüne döneceği, kendini e, bu özünden e, başka yere dönüştürmeyen, e, dönüştürmeyecek yer merkezi cemevleri. Cemevlerine bu anlamda çok iş düşüyor.
Ben ileride gençlerimizin, ha, tabii gençlerimizin e, şimdiki yetişkinlerimizden daha iyi olacağı kanısındayım.
Özellikle çocukların.
Bu cemevinin sayesinde, bunun ilginin sayesinde gençlerimiz özüne gele, dönecek, ben buna inanıyorum yani.
Peki. O zaman burada noktalayalım. Umarız öyle olur.
Noktalayalım.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ederim ben de size bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun. Estağfurullah.